Peki ama yiyecek ve içecekler için kullandığımız plastik kaplar nasıl vücudumuza sızıyor? Korunmak için nelere dikkat etmek gerekiyor?
Aslında gıda ambalajlarında kullanılan tüm plastikler gıdaya uygun plastikler. Zaten ambalajların üzerinde gıdaya uygunluk logosunu göreceksiniz. E, uygun şartlarda muhafaza edilen gıdalarda e, böyle bir risk aslında çok çok düşük seviyelerde.
Dikkat edilmesi gereken ilk nokta ısı.
Sıcaklıkla maruz kaldıkça e, mikroplastikler ya da nanoplastikler dediğimiz e, plastikler e, vücuda geçişi veya gıdaya geçişi daha fazla artabiliyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Dışarıdan aldığımız servislerde de evimize getirdiğimizde bunu porselen e, tabakta, e, yine metal çatalda, kaşıkta tüketmeye dikkat etmemizde fayda var.
Gıdaya uygun olmayan ambalajları ayırt etmek de önemli.
Nasıl anlarız? E, gıda konulan tüm, tüm kaplarda, yani plastik, cam veya herhangi bir materyalde gıdaya uygunluk işareti bulunması gerekir. Zorunludur bu. E, şöyle çatal ve kaşık şeklinde, kadeh ve çatal şeklinde bir işaret bulunması gerekir. Veya yine e, Tarım Bakanlığı'nın bir onay izin numarası bulunur e, ambalaja ait. Bu bize gıdaya uygun ambalaj malzemesi olduğunu gösterir.
Uzmanlar özellikle siyah ve dokunulduğunda yüzeyi kalın pütürlü poşetlerden uzak durulmasını öneriyor. Çoğu pet şişenin ve ambalajın da tek kullanımlı olduğunu hatırlatıyor. Salgın döneminde artış gösteren plastik kullanımının aksine özellikle evlerde porselen tabak ve metal kaşık çatal kullanılmasını tavsiye ediyor.